Nazım ölürse diye hayat sigortası yaptırmıştı. Engelli eşi Nazım gece saatlerinde kalp krizi geçirip hayatını kaybetti. ATV ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programında günlerdir Türkiye'nin konuştuğu Ayşe Şahin dosyasında bu kez çok ağır bir gelişme yaşandı. Engelli eşi Nazım Şahin'i terk ederek yasak ilişki yaşadığı Şevki Berberkaya'ya kaçtığı ortaya çıkan Ayşe Şahin'le ilgili tartışmalar sürerken Nazım Şahin'in hayatını kaybettiği bilgisi kamuoyuna yansıdı. Programda yaşananların ardından gelen bu ölüm haberi stüdyoda söylenen sözleri ve ortaya atılan iddiaları bir kez daha gündemin merkezine taşıdı. İzleyicilerin bu kadarına pes dediği olayda Nazım Bey'in yaşadığı psikolojik yıkım, yalnız bırakılmışlığı ve maruz kaldığı iddia edilen istismarlar yeniden tartışılmaya başlandı. Nazım Şahin'in ölümü, eşinin evi terk etmesi ve canlı yayında yapılan sert açıklamalardan kısa süre sonra gerçekleşti. Aileye yakın kaynaklardan edinilen bilgilere göre uzun süredir sağlık sorunları bulunan ve engeli nedeniyle bakıma muhtaç durumda olan Nazım Bey, eşinin evi terk etmesiyle büyük bir çöküntü yaşadı. Program boyunca sık sık sessizliği ve içine kapanıklığıyla dikkat çeken Nazım Şahin'in yaşananlardan derin bir şekilde etkilendiği ifade ediliyordu. Ölüm haberinin duyulmasıyla birlikte canlı yayında sarf edilen sözler ve yapılan ithamlar çok daha ağır anlam kazandı. Olayın fitili Ayşe Şahin'in 11 Aralık tarihinde evi terk etmesiyle ateşlenmişti. Nazım Bey, üvey kızı Cansu ile birlikte eşinden haber alamadığını belirterek Esra Erol'un programına başvurmuştu. Yapılan araştırmalar sonucunda Ayşe Şahin'in Şevki Berberkaya isimli bir erkekle birlikte olduğu ortaya çıkmış. Bu durum canlı yayında doğrulanmıştı. Ayşe Şahin'in yaklaşık 5 aydır bu kişiyle gizli bir ilişki yürüttüğü, evdeyken telefonla gizli görüşmeler yaptığı ve bu durumun çocuklar tarafından fark edildiği iddia edilmişti. Kızı Cansu'nun anlattıkları stüdyoda tansiyonu yükseltmiş, aile içindeki çatışmayı gözler önüne sermişti. Canlı yayına bağlanan Şevki Berberkaya'nın Ayşe Şahin'den eşim diye bahsetmesi ise izleyicilerde büyük tepki yaratmıştı. Ayşe Şahin hala resmi nikahlı eşi Nazım Bey hayattayken bu ifadelerin kullanması özellikle engelli bir bireyin yaşadığı duygusal yıkımı daha da görünür kılmıştı. Berberkaya Ayşe Şahin'i kurtardığını, evde baskı ve şiddet gördüğünü savunmuş, hatta hayati tehlikesi vardı iddiasında bulunmuştu. Ancak bu iddialar hem aile bireyleri hem de Ayşe Şahin'in kızı tarafından yalanlanmıştı. Programda en çok konuşulan anlardan biri Ayşe Şahin'in stüdyoya gelerek yaptığı açıklamalar olmuştu. Pişman olmadığını açıkça dile getiren Ayşe Şahin'in ömrümü o adamla mı tüketecektim, ya onu öldürecektim ya da kaçacaktım sözleri hem stüdyoda hem de ekran başındaki izleyicilerde büyük infial yaratmıştı. Bu sözler özellikle Nazım Şahin'in engelli olması nedeniyle çok daha sert tepkilere neden olmuş, sosyal medyada binlerce yorum yapılmıştı. Şimdi ise Nazım Bey'in ölümünün ardından bu ifadeler yeniden gündeme taşındı ve vicdanları daha da yaraladı. Nazım Şahin'in kızı Cansu'nun canlı yayında anlattıkları da ölüm haberinin ardından tekrar hatırlandı. Cansu, Annesinin babasıyla maddi çıkar nedeniyle evlendiğini, engelli maaşını kontrol etmek istediğini ve geçmişte de benzer ihanet yaşandığını iddia etmişti. Nazım Bey'in 8 yıl önce de aldatıldığını, o dönem boşandıklarını ancak çocukları için yeniden evlendiklerini söylemesi izleyenleri derinden etkilemişti. Cansu'nun babam kendini savunamıyor, herkes onun üzerinden konuşuyor sözleri Nazım Şahin'in sessizliğini ve çaresizliğini gözler önüne sermişti. Ayşe Şahin'in kızı Cansu'ya yönelik ağır suçlamaları ve imalı sözleri de programda en çok tepki çeken anlar arasında yer almıştı. Genç kadın annesinin bu ithamları karşısında gözyaşlarına boğulmuş ve o benim babam diyerek haykırmıştı. Nazım Şahin'in ölümünden sonra bu sahneler izleyicilerin hafızasında çok daha acı bir yer edindi. Birçok kişi engelli bir bireyin yaşarken yeterince korunamadığını ve duygusal olarak yalnız bırakıldığını savundu. Olay sadece Ayşe Şahin ve Nazım Şahin'le sınırlı kalmamış, Şevki Berberkaya hakkında ortaya atılan iddialar da dosyanın seyrini değiştirmişti. Program sırasında yayına bağlanan komşular Berberkaya'nın 2 ay önce vefat eden eşine şiddet uyguladığını, kadının bu şiddet nedeniyle sağlık sorunları yaşadığını ve hayatını kaybettiğini iddia etmişti. Ayrıca kayınvalidesine yönelik taciz girişimleri olduğu yönündeki anlatımlar stüdyoda soğuk rüzgarlar estirmişti. Bu iddialar Ayşe Şahin'in kurtarıldım söylemini daha da tartışmalı hale getirmişti. Nazım Şahin'in ölümünün ardından kamuoyunda bu süreçte en büyük mağdur kimdir sorusu daha yüksek sesle sorulmaya başlandı. Birçok izleyici Nazım Bey'in hem engelli hem de yaşanan ihanet nedeniyle büyük bir psikolojik yüke maruz kaldığını, bu yükün onun sağlığını olumsuz etkilediğini dile getirdi. Aileye yakın çevreler Nazım Şahin'in eşinin gidişinden sonra içine kapanacağını, konuşmak istemediğini ve moralini ciddi şekilde bozulduğunu aktarmıştı. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.